Genel durum hakkında.
Ee, tabii ki de bizim için yarın zor bir maç olacak ama e, biz buna çok iyi hazırlandık. E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. En iyi futbolu oynayacağız. E, Samsun'da da inşallah çok büyük bir desteği alacağız arkamıza. E, yani bu gruptan tabii ki de çıkmak istiyoruz. İnşallah Hırvatistan maçına kadar belki garantileyebiliriz de Allah'ın izniyle. Dediğim gibi ilk öncelikli hedefimiz yarınki maçı kazanmak. E, bu gruptan çıkmak istiyoruz tabii.
Başka soru var mı? Buyurun.
Halk Gazetesi Alper Cabbar. Abdülkerim, Samsun'a tekrar hoş geldin. Samsunspor'da bir dönemde futbol oynadın. Stadın açılışında da vardın. Tekrar Samsun'da olmak nasıl bir duygu? Milli formayı terletip de buradasın. Görüşlerini almak istiyorum.
Ee, tekrar bu statta olmaktan ve bu şehirde olmaktan gerçekten e, mutluluk duyuyorum. Zaten Samsun sevdiğim bir şehir ve e, çıkış yakaladığım takımlar arasında geliyor. E, dediğim gibi de burada çok büyük bir futbol tutkulu bir şehir burası. Yarın bizim için de elinden gelenlerin en fazlasını yapacaklardır. Çok büyük bir destek göreceğiz arkamızda ve bunu da takım arkadaşlarıma da söyledim. Hani ben burada oynadım, böyle futbol tutkulu bir şehir ve yarın bu şekilde bir destek göreceğiz diye. İnşallah yarın onları da arkamıza alarak galip geleceğiz. Buradan mutlu bir şekilde ayrılmak istiyoruz.
So, can I ask you a question?
Uh, what does he? What did you think of Wales's performance um, against Armenia? Does that poor performance give Turkey the advantage on Monday?
Galler takımının Cuma günü Ermenistan'la oynadığı maçta e, Galler takımının performansını nasıl buldunuz? Bu size Türkiye milli takımı olarak yarın akşam için ümit veriyor mu?
Ee, dediğim gibi Galler takımı zaten e, iyi bir takım. Yarın için çok zor bir maç olacak ama Ermenistan da gerçekten rakibini çok zorlayan bir takım. Onu da söyleyeyim. E, bizim için e, tek odaklandığımız şey galibiyet. Hani rakip kim olursa olsun fark etmiyor. Dediğim gibi ülke olarak ve milli takım olarak tek odaklandığımız şey galibiyet. Yarın için başka hiçbir şey düşünmüyoruz.
I can say that Wales is a good team. They uh, had really a good performance, but Armenia also was a surprisingly good team, showing good performance against Wales. But as I said, as I have just said, it's uh, what's important for us is the victory for tomorrow. So we are going to do our best to, to gain some victory over Wales tomorrow.
Abdülkerim'e başka soru yöneltmek isteyen var mı acaba? Yok herhalde. Tamam. Teşekkür ediyoruz Abdülkerim.
Teşekkür ederim.